Merhaba arkadaşlar, Şok Market'te yarın hangi gıda ve temizlik ürünleri var? Gelin tek tek daha yakından bakalım. Doğadan geleneksel Karadeniz yüzlü demlik poşet çay. Yalnız bu yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli. yirmi sekiz liradan on üç liraya düşüyor. L O L sakız, çocuklar, kız çocukları çok seviyor bu kızları. Beşli sakız bir yirmi beş. L O L sakızlı sürpriz paket var. İçinde bir de sürpriz varmış. iki buçuk lira. Bu tarz, e, sakızları ve oyuncaklı şeyleri çok böyle aşırı ben tavsiye etmiyorum. L O L sürpriz kutu var. Bunun da içinde sürpriz oyuncaklar var galiba. on lira fiyatı. Fuse Tea, e, bir litrelik limon ve şeftali çay var arkadaşlar. Birinci ürün dört lira, ikinci ürün iki lira. İkincisinde yüzde elli indirim varmış bunlarda. Ben küsuratları yuvarlıyorum. Bahçıvan markasının labnesi var. Bir alana bir bedava. beş yirmi beş bir tanesi. Bizim Ülker Bizim'den mutfak, e, kakaolu toz puding. üç al iki öde. Mesela beş lira arkadaşlar bir tanesi. üç tane alıyorsunuz. E, iki lira iki tane ödüyorsunuz. Yani üç tanesi on liraya geliyor. Bizim vatan salatalık ya da karışık turşu, her birisi üçer kilogramlık şişelerde ve on dört lira, sadece şok mağazalarına özgüymüş bu marka. Tattan kinoa ya da chia tohumu, hatırlarsınız. BİM'e de gelmişti bu tarz böyle çok farklı bulgurlar, tohum çeşitleri. Burada da var yine şok markette yarın on beş lira. Tattan keten tohumu, kara buğday ya da siyez bulgur, her biri yarımşar kilogramlık ambalajlarında altı kırk beş. Barilla biliyorsunuz makarna konusunda meşhurdur. İtalyan makarnası yarım kilogramlık makarna çeşitleri dört liraya düşmüş. Şimdi İnci'nin ürünleri var. İnci'nin birçok ürünü var ve sadece şok mağazalarına özgü ürünler. Kayseri mantısı dört yüz elli gramlık iki buçuk lira. Milföy hamuru var yine İnci'den, bir kilosu beş lira. Parmak patates, yani dondurulmuş oluyor. Direkt kızartıp yiyorsunuz. Kilosu altı lira. Elma dilimli patates bazen böyle restoranlarda oluyor ya köftenin falan yanında. Kilosu bunun da altı lira. Pizza var arkadaşlar. Dörtlü hazır pizza çok fazla e, tüketmiyoruz. Kullanılan sucukları ve salamların ne marka olduğunu bilmediğimiz için açıkçası ben çok tavsiye etmiyorum. on bir lira dörtlü pizzanın fiyatı. İnci markasının tane mısırı var. Sadece şok mağazalarında dört lira. İnci'den garnitür var. Bunlar hep dondurulmuş gıdalar. altı lira. Bir de bezelye var arkadaşlar. Yaklaşık yarım kilogramlık. Onun da fiyatı yedi lira. Dermokil maske üçlü set, doğal ürün bunlar. dokuz kırk beş. Dermokil'den şampuan çeşitleri var. dört yüz milimlik. Her birisi dokuz lira. Gillette Blue iki tıraş bıçağı on tane, bir de yanında dört tane de ekstra avantajlı bir paket. on dört tanesi yirmi iki liraya geliyor. Sleepy Sensitive ıslak havlu doksanlı paketi beş lira. Şimdi Sleepy'nin bebek bezleri de var. Piyasada biraz daha uygun olduğu için fiyatları tercih ediliyor Sleepy. Mesela doksanlı, yetmiş ikili, altmışlı her bir paket altmış dört lira.
Sleepy'den Natural Soft Hijyenik Pet bayanlar için gece kullanım yirmili paket on lira arkadaşlar. Fairy elde bulaşık sıvısı, bulaşık deterjanı ikili fırsat paketi on yedi lira. Domestos'tan dağ esintisi yedi yüz elli milimlik, bir de Cif tüm yüzeyler, o da yedi yüz elli milimlik ikili fırsat paketi ki bu tarz paketler gerçekten hesaplı oluyor tek tek almaktan on beş lira. Fairy'den hepsi bir arada kapsül yüzlü yetmiş beş lira. Neden e, fiyatı uygun? Fark ettiniz tabii ki Fairy Platinum değil, hepsi bir arada. Platinumlar biraz daha etkili olduğu için daha pahalı. Ve son ürünümüzde ikili fırsat paketi Omo'dan sıvı deterjan yaklaşık iki litrelik, bir de bir litrelik Yumoş Ekstra var. İkisinin fiyatı otuz yedi lira. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.